Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Sadakallahul azim. Bizi ve bütün kainatı yaratan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Eşref-i mahlukat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme, aline, ashabine, ezvacine ve bütün müminlere salatu ve selam olsun. Muhterem cemaat-i Müslümin, Yüce Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Şükürlerinden bir tanesi de bizi tekrar Ramazan'a kavuşturmasıdır. Peki Ramazan'a kavuşmak şükür müdür? Evet. Çünkü Allahu Teala Ramazan'da bizlere vermiş olduğu nimet hiçbir ayda o nimetleri vermiyor. Bu Ramazan ayında kişi inanarak, sevabını Yüce Allah'tan dileyerek tuttuğu bu Ramazan orucu bütün geçmiş günahların af olmasına vesile olur. Düşünün, on bir ay insan bir şekilde hata yapar. Bir şekilde Allah'tan uzaklaşır. Ama Allahu Teala bir ayı, ey kulum sen bu, bu ayı ihya et, ben bütün günahlarını affedeyim. İşte bundan daha büyük bir nimet ne olabiliyor? Şimdi biz işin zahiri boyutuna baktığımızda efendim fecirden ta akşama kadar aç kalıyoruz. Onun neresi gibi bir vesvese kalbimize girer. Ama bu işin derinliğine indiğimizde, manevi boyutuna indiğimizde, ey Allah'ım bu kadar da lütuf, bu kadar da ihsan, bu kadar da rahmet, ne kadar bütün bunlar bu ayda çoktur. Ne kadar bütün rahmet ve bereketini bu ayda bizlere, insanlara, Müslümanlara nazil ediyorsun diye insanın, yani şöyle bir şey yapalım. Perde manevi kalksa, Biz Ramazan'ın ne kadar büyük olduğunu, Ramazan ayı içerisinde yapılan bütün ibadetlerin ne kadar katlanarak büyük olduğunu biz gördü, görürsek, ey Allah'ım bütün ayların Ramazan olsun diye Yüce Allah'a yalvarırız. Ama tabii biz gözümüz kördür. Maneviyatımız zayıftır. Efendim bu işin maddi boyutuna bakıyoruz. Bu işin manevi boyutuna bakmıyoruz. Değerli Müslümanlar, ben konuyla ilgili ayet-i kerime ve hadis-i şerifleriyle ben konuyu detayına gireceğim. Bu oruç ta Hazreti Adem'den Peygamber Efendimiz'e kadar en önemli ibadetlerden bir tanesidir. Ayet-i kerimede ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam, ey iman edenler, oruç sizlere farz kılındı. Kema kutibe alellezine min kablikum, sizden önceki ümmetlerde farz kılındığı gibi. Yani bu oruç, bu yeni bir, yani Peygamber Efendimiz'e has bir ibadet değildir. Bu geçmiş ümmetlerin peygamberlerine de, ümmetlerine de bu ne olunmuş? Farz olunmuştur. Ne için? Allah'a daha yakın olmak için. Çünkü insan aç iken bu açlığı Allah için, Allah için yapıyorsa bu daima bir nevi münacat gibi bir durum içerisinde olur. Yani daima Allah'ın huzurunda, ey Allah'ım, açlığı aklına geldikçe, ey Allah'ım senin için aç kaldım. Senin için susuz kaldım. Senin için bütün şehvani ihtiyaçları ne yaptım? Ben işte e, tuttum. Bu hepsi ne için? Senin için. Bir de insan bunu ne yaptığı zaman derin bir şekilde düşündüğünde Allah'la ne kadar yakın olduğunu, Allah'la ne kadar iletişim içerisinde olduğu kanaatine varır. Bir de Ramazan ayının önemli e, faziletlerinden bir tanesi de Kur'an-ı Kerim bu Ramazan ayında inmiştir. Şimdi Kur'an-ı Kerim insanlığın saadeti dünya ve ahirette hangi ayda nazil olmuştur? Bu ayda. Yani insanlığı karanlıktan aydınlığa çıkaran, insanlığı e, tekrar insanlık kimliğini kimliğine kavuşturan Kur'an-ı Kerim İşte bu mübarek ayda nazil olmuştur. Çünkü cahiliyet döneminde insanlık iflas etmişti. İnsanlık bitmişti. Bir kişi ben insanım diyebilmesi için e, bir, bir kişi ben insanım diyemezdi. Çünkü utanırdı. Çünkü insanlık diye bir şey kalmamıştı. Zulüm devri, karanlık devri, işte Kur'an geldi. Bütün bu karanlık devrini, bu e, zulüm devrini, bu insanlığı çiğneten devri ne yaptı? Hepsini kaldırdı. Onun yerine adalet getirdi. Onun yerine hak, hukuk, aydınlık getirdi. İnsanlık tekrar evet ben insanım diye bildi. İşte bu ayet-i kerimede Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâs ve beyinâtin minel huda vel furkan ilâ âhiril ayet. Yani e, şey ifade ediyor. Ramazan ayı öyle bir ay ki Kur'an bu ayda nazil olmuştur. İnsanlar için hidayetçi, yani hadiye mine dalaleti, karanlıktan bu Kur'an insanlığı hidayete, aydınlığa çıkaran, değil mi? Ve beyinatın, ayatın vadihatın, açık ayetler, minel huda, neden? Yani mimma yuhdi ilel hakkı minel ahkami, yani insanları hidayete e, irşad edecek ahkamlar. Vel furkani, o Kur'an ki e, insanlar e, şeyi hakkı ve batili ne yapan? Birbirinden ayırt eden. İlâ ahiril ayet. Bakınız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçla ilgili hiçbir ibadet, ibadette söylemediği, emretmediği oruçla ilgili faziletleri şöyledir. Allahu Teala kullu amel ibni Adem lehu illa siyame. Bütün insan oğlunun ameli kendisi içindir ancak oruç. Fe innehu li, bu oruç benim içindir. Yani e, ve ene eczi bihi. Ben orucun cezasını, mükafatını ben vereceğim. Yani namazdır, efendim sadaka, secde, zikir, bütün bunlar evet Allah'a aittir ama kişi orada ne yapıyor? Ee, Allahu Teala orada her şeyin her şeyin şeysini, beyanını etmiştir. Yani kim namaz kılarsa sevabı şu, sadakanın sevabı, ama oruç yüzde yüz diyor benimdir. Yani riya olmaz. Çünkü bir insan namazına riya katabilir.
zikrine veya diğer ameline herhangi bir şey katabilir ama oruca hiçbir şekilde şey katamaz, riya katamaz. Direkt hasbeten lillahi teala'dır. Ben mükafatı ne kadar olduğunu söylemem. Ben cezasını ben vereceğim. Mükafatını ben vereceğim. Ve siyamu cünnetun. Oruç kalkandır. Yani kalkan ne demektir? Hani savaşta kalkan olur da insanı savaşın deşişe, desiselerinden korur. Kılıçlardan, oklardan korur. Bu oruç da insanı cehennemden korur. İnsanı cehennemden korur. فَاِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ فَلَا يَرْفُسْ وَلَا يَسْخَبْ. Yani kişi ne yaptığı zaman, oruç tuttuğu zaman boş şeyler konuşmasın. Küfür, yalan, e, sinirlenmesin. Yani çünkü oruçta o kadar mükafat çok ki kişi ancak şeytan nasıl onu bozabilir? Onun ağzını bozarak, sinirini, hani gerginim ben, oruçluyum gerginim diyor yani. Bu demek ki şeyin farkında değildir bu hadisi şerifin, Peygamber Efendimizin vasiyeti farkında değildir. Ben gerginim, oruçluyum, gerginim diyor. Hayır, işte şeytan o akşama kadar senin amel defterine kattığın o büyük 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 sevaplar bir anda öfkeyle, gerginlikle seni ne yapıyor? O amelini seni yok ediyor. Dikkat et diyor. Yani o gün diyor, o gün diyor, oruçlu iken diyor, sakın diyor, yanlış konuşma, küfretme, gerginleşme. Haşa yani başka yanlış şeyler yapma diyor. Ha, فَاِنْ سَابَهُ أَحَدٌ اَوْ قَاتَلَهُ. Biri ona küfretti veyahut onunla savaşmak istedi, savaştı. Sadece şunu desin. فَلْيَقُلْ اِنِّي صَائِمٌ. Ben neyim ben? Oruçluyum desin. Ben neyim ben? Oruçluyum. Tabi adamın karşısında demesin, kalbinde desin diyor. Haşiye diyor, فَلْيَقُلْ فِي قَلْبِهِ اِنِّي صَائِمٌ. Çünkü yani e, bunu e, ya ben oruçlu adamım, ben bu adamla nasıl mukabele ederim? Ben bununla mukabele ettiğim zaman onun bana küfrettiklerini ben edersem, o benimle savaştıkları ben de aynı savaşırsam ne olur? Benim bütün amellerim biter. Hepsi yok olup biter. Kendi kalbinde onu geçirsin. Yahu ben oruçluyum desin. Yani oruçluyum. Oruç ne demektir? Kendisini her şeyden koruyorum demektir. Her yanlışlıklardan kendimi koruyorum demektir. Bunu niçin desin kalbinde? Ki nefsini o şerden uzaklaştırsın.
Şimdi lisaniyle de desin. Lisaniyle de dediği zaman ya bana karışma ben oruçluyum desin. Adam belki merhamete gelir. Onun hasimi, onun mukabili belki ne yapmaz? Ona e, şey vermez. Ona e, mukabelede durur. Vellezî nefsu Muhammedin biyedihi. Hani bakın bu çok önemlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemin ediyor. Ben Muhammed'in eli, Muhammed'in nefsi onun elinde olan, kudretinde olan yüce Allah'a yemin ederim ki lehalufu femis sami atyebu indallah min rihil miski yani. Yani o oruçluyken insanın karnı e, boş iken, midesi boş iken hani bir koku gelir. Herkes e, kendisince o kokudan rahatsızdır. Ama diyor Allah'a yemin ederim ki Allah'ın indinde bu mis kokusundan daha güzeldir diyor. Yani önemli olan Allah'ın indinde onun güzel olmasıdır. Yani o Allah-u Teala o kişinin ağzında gelen koku zahiren sana hoş gelmiyorsa ama Allah'ın indinde önemli bir şeydir, büyük bir şeydir. لِلصَّائِمِ فَرْحَتَانِ يَفْرَحُهُمَا اِذَا أَفْتَرَ فَرِحَ بِفِطْرِهِ وَاِذَا لَقِيَ رَبَّهُ فَرِحَ بِصَوْمِهِ. Şimdi kişi oruç tuttuğu zaman onun için iki sevinç vardır. Bir sevinci hani oruç açtığı zaman kişi şey oluyor, böyle bir sevinç oluyor o kişide. Bir o anda, bir de Allah'ına, Rabbine kavuştuğu zaman cennette, o zaman da Allahu Teala onun orucu ile onu mükafatlandırdığı zaman o zaman da kişi ne olur? Sevinir. Yani zaten değerli Müslümanlar, ömür kısa, önümüzde çok büyük işler var. Ömür kısadır. Yani dünya hayatı ahiret hayatına mukayese ettiğimizde o kadar az ki. Düşünün, ebedi cennet, ebedi cehennem, değil mi? Yani bunlar az değildir. Hele hele kabirde insanın kaç yıl yattığını, diyelim ilk insan ile bugüne kadar kabirde o vefat eden, ölen insanlar ne kadar uzun sürene hayatını yaşıyorlar, berzah hayatını yaşıyorlar. Sırat Köprüsü'nün üç yıl ancak insan ondan geçebiliyor.
Bin sene böyle tırmanıyor. Bin sene böyle düz gidiyor, bin sene de aşağıya. Kıyametin bir günü bin sene gibi böyle ne olması? Uzun olması. Yani bütün bunları hesap ettiğimizde dünya hayatı ne kadardı? altmış yetmiş yıl. Ömrü, ömrü galip altmış yıldır. Ömür ne kadar kısadır. Ama önümüzde çok uzun ve çok çetin yollar var. Kapılar var. O kapılardan mutlaka herkes geçecektir. Hiçbir insan ölmeden ömür boyu yaşayabilir mi? Görmüş müyüz? Duymuş muyuz? Hayır. Hazreti Hıdır, Hazreti İlyas bunlar peygamberdirler. Bunlar vazifeli olarak bugüne kadar yaşıyorlar. Allah-u Teala belli görevler vermiş. Ama onlar da ölecekler. Onlar da ölecekler. İşte bu kısa hayatta ne lazımdır? O büyük çetin kapıları aşmak, o uzun yolları aşmak için bu kısa yol Allah-u Teala bizlere ne yapmıştır? Tayin etmiştir. Bizlere diyor ey kulum, sen bu kısa zamanı benim yolumda harca, o bütün kapıları seni rahat bir şekilde geçireyim ve ebedi saadete, cennete seni ne yapayım? Bırakayım. Cennetin de kademeleri vardır. En yüksek makamlar var. En yüksek, yani şöyle bir durum da var arkadaşlar. Diyelim kişi cennete girmeye hak kazandı. Ama salih amelleri yok. Azdır. Ancak onu kurtarabilecek kadar salih amelleri var. Bu kişi gitti cennette. Bir ne görüyor? Oo, bir de büyük büyük köşklerde yaşayanlar var. Büyük büyük kasırlarda ömrünü, o kısa ömrünü Allah yolunda harcayan kimseleri makamını görüyor. Orada da ah diyor. Keşke diyor. Dünyadayken diyor, evet cennete girdim. Cennet dünyadan bin misil daha güzel ama bir de daha iyi amel yapsaydım, Allah'a daha iyi bir kulluk vazifesini, vazifemi yerine getirseydim de benim yerim o güzel yerlerde olsaydı diye insan gene de ah vah eder. Şimdi mesela dünyada e, hani dünyevi olarak diyorum. Bir fakirin En zenginin hayatını imrendiği gibi ahirette de cennet herkesin yeri aynı değildir. Herkesin yeri aynı olmadığı için cennete zar zor kurtararak giden veya belli günahları cehennemde e, cezalandırıldıktan sonra e, cennete girince vah vah der. İşte bu günler, bu Ramazanlar bizim için fırsattır değerli Müslümanlar. Tabi e, inşallah biz bu konuları e, ileriki günlerde daha e, detay, daha geniş, akaidle ilgili, ahlakla ilgili, ibadetle ilgili konuları inşallah her gün e, iki konu işleyeceğiz canlı yayında. E, Türkçeden M. Abdülkerim Çevik sayfasından inşallah onu her gün e, ikindiden sonra altıda başlar. O siteyi, yani o programı kapattıktan sonra bir başka e, Norşin Hazreti diye bir e, sayfa var. İnşallah orada da şey yapacağız. E, Kürtçe e, ahlak, ibadet, e, mesela namaz nasıl kılınır, abdest, ondan sonra akaidle ilgili inşallah Kürtçeden orada da ne yapacağız? O konuları işleyeceğiz inşallah. Bir ay boyunca inşallah her gün iki ders, yani iki kanaldan bir Kürtçe bir de Türkçe inşallah bunu işleyeceğiz inşallah. Hep beraber istifade etmeye çalışacağız inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinizin e, Ramazanınız mübarek olsun. Allah-u Teala istediği e, şekilde bize ibadet ettirsin. E, bizi muvaffak eylesin inşallah. Hepimizi, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.